Hemen çıkar değil mi? Yani bu haberi herkesin duymasını dört gözle bekliyorum da. Yazının başlığı mı? Yok yok, onu sevmedim. Mesela şöyle bir şey olabilir. Varoşların güzeli filmlere taş çıkartacak bir hikayeyle sarsılmazları sarstı.
Geçtiğimiz günlerde Murat Sarsılmaz'ın Müsteşar Kemal Pektaş'ın kızı ile birlikte olduğu haberi magazine bomba gibi düşmüştü. Ancak daha büyük bir bomba dün gece patladı. Asıl adı Hayat Uzun olan
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Derya?
Nejat, ben sadece...
Ben bugüne kadar bir kere bile sana sesimi yükseltmedim Derya. Her yaptığına tolerans gösterdim ama bugün değil. Sen benim oğluma, ailemize zarar verecek böyle bir şey hangi hakla hizmet yapıyorsun? Ben anlamadım ki. Kime bu öfke?
Nejat'cığım, ben sadece Murat zarar görmesin o kızdan diye.
Kes sesini kes! Bu yaptığın pisliği hemen temizleyeceksin, anladın mı? O haber kesinlikle çıkmayacak, anlaşıldı mı?
Nejat, bana böyle bağıramazsın.
Bağırırım! Daha kötüsünü de yaparım. Oğluma zarar verecek olursan gözünün yaşına bakmam.
Bana, karına mı söylüyorsun bunları? Ne olacak peki? Haberi geri çekmezsem ne yapacaksın?
Seni boşarım. Beş parasız geldiğin o çöplüğe geri dönersin, anladın mı? Şimdi iyi düşün. Ne yaparsan kendine yapacaksın.